Yok, olacağını zannetmiyorum. Sinyalimizi verdik ve yola çıktık. Yola revan olduk. Atak geldi biraz bana yani böyle. Araç tabi yol çok bozuk olduğu için çok da fazla aracı bu yollarda incitmeyeceğiz. Ben hissettiklerimi yine düz yolda ekstra bir test yaparız. O ayrı uygun zaman denk gelirse. Zaten Arzu kardeşim buralarda ve her gün birlikteyiz hemen hemen. Vitesleri gayet güzel tıkır tıkır atıyor. Vuruntu, herhangi bir hissiyat yok. Yani öyle şanzıman yağı, diferansiyel yağı zaten kontrolünü yaptık. Gördüğünüz bütün bakımları tam ön düzen, her şeyin bakımı full. Aracın virajlara şöyle girişi çıkışıyla ilgili biraz şöyle biraz bastım. Arkadaşlar gerçekten iyi yani kavraması falan. İçeriden dışarıya doğru.